Bu parçadan kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Kanserle mücadelede aspirinin sağladığı yararlara ilişkin kanıtlara bir yenisi eklendi. 47 araştırmanın sonuçlarını analiz eden bir çalışmaya göre düşük dozda aspirin alınması hastalık riskini azaltmakla kalmıyor, kansere bağlı ölüm riskini de %20 oranında düşürüyor. Şıklara bakacak olursak aspirin kanser nedeniyle ölümleri engellemektedir. Burada ölümleri engellediği bilgisi verilmemiştir. Aspirinin kanser tedavisinde birçok yararı bulunmaktadır. Evet, sağlamış olduğu yararlardan bahsedilmektedir. Kanser tedavisinde en sık başvurulan ilaç türü aspirindir. En sık başvurulmuş olduğundan bahsedilmezken aspirin kullanan hastaların hepsi kanserden kurtulmuştur. Böyle bir genelleme yapılmamıştır. Kanserden ölüm oranlarında her geçen yıl azalma yaşanmaktadır. Böyle bir ölüm oranıyla ilgili azalmadan bahsetmemektedir. Doğal olarak doğru cevabımız kesin bilgi B şıkkı olacaktır.